Rifat Serdaroğlu, Köklü Çözüm Önerisi. Temmuz'un son haftası bizi yaktı, kavurdu. Gencecik canlarımızı, işçi kardeşlerimizi, sayılarını bilemeyeceğimiz kadar çok orman canlısını, ağaçlarımızı, fidanlarımızı yitirdik. Değerli okurlar, inanın A K P'yi eleştirmekten ben de bıktım. Fakat şimdiye kadar hiç görmediğimiz, duymadığımız, okumadığımız alçaklıkları, ihanetleri gördük bu dönemde. Herkes hadi be bu da yapılır mı, bu kadar da olmaz demeye başladı. Bir iktidarın devletin kamu hizmeti olarak yapmak zorunda olduğu her işten, her ihaleden pay aldığını, böylelikle kendi vatandaşını soyduğunu ilk kez bunlarda gördük. Sizce A K P dünyaya aşı satan, bağışlayan Hıfzıssıhha Enstitüsü'nü neden kapattı? Bir iktidar dünya çapında hizmet verebilen, gelişmiş ve gelişmeye açık bir sağlık tesisini niçin kapatır? Bakteri, mikrop, virüs kaynaklı hastalıklar, salgınlar artık olmayacak diye bir vahiy mi geldi? Veya Hıfzıssıhha'nın yerine daha bilimsel, daha gelişmiş bir tesis mi kurdular? Hayır, hiçbiri olmadı. Hıfzıssıhha'yı kapatan Sağlık Bakanı Menzil Tarikatı'nın elemanıdır. Tarikat Hıfzıssıhha'yı kapattırınca aşı ithal edecek bir başka birim kurdurdu. Başına kendi adamlarını oturttu ve her çeşit aşı ithal edilmeye başlandı. Her ithalat tarikatın kesesini dolduruyor, tarikatın başı zenginleşiyordu. Son yaşadığımız ve daha da yaşayacağımız pandemi sırasında halktan gerçeklerin saklanması, aşı bulunamaması yüzünden aşılama görevi sağlıklı ve düzenli olarak yapılmadı. İnsanlarımız boşu boşuna öldüler. Kaybettiğimiz canlarımızın, yitip giden ömürlerin hesabını kimden soracağız? Sizce Hıfzıssıhha'yı kapattıran ve kapatan yobazların kıldıkları namaz kabul edilir mi? Tarımda aynı şeyi yaşamadık mı? Türk çiftçisini batırdılar, ekemez hale getirdiler. Dövizimiz var, ithal ederiz mantığıyla, gümrük tarife pozisyonlarıyla da oynayıp bu işi de vurgun kapısı yaptılar. Bu yıl kuraklık var. İnsanımızın karnını doyurabilmek için en az sekiz milyon ton buğday ithal etmemiz gerek. Peki dövizimiz var mı? Merkez Bankası'nın dibi delik, kör kuruşumuz yok. Açlık nedir? Yakında onu da öğretecek bu bademler Türk milletine. Son orman yangınları sebebiyle aynı durumları yaşadık. Türk Hava Kurumu'nun mülklerine çökmek, Rusya'dan uçak kiralayarak avanta kapmak için Türk Hava Kurumu gibi Cumhuriyet'in önemli bir kurumunu yok ettiler. Yerine yenisini kurdular mı? Elbette hayır. Yangın olursa uçak kiralarız. Kiralık uçaklar yangını söndürür, biz de cebimizi doldururuz. Badem mantığı budur.
Doğru Parti olarak tüm partilere bir önerimiz var. Orman yangınlarını söndürme görevi yasayla Türk Hava Kuvvetleri'ne verilsin. Kurban derilerini de sadece bu kurum toplasın. Ormanların bakımı, koruması, ürünlerinden faydalanılması işi de tamamen orman köylüsüne verilsin. Ormanı orada yaşayanlardan daha iyi kimse koruyamaz. Yasaya bir de geçici madde koyalım. Yanan orman arazileri üzerine yirmi yıl süresince hiçbir inşaat yapılamaz diye. Biz Doğru Parti iktidarında bunları yapacağız. Fakat artık bir dakika bile kaybedecek zamanımız yok. İktidar partilerine şunu söylüyoruz. Gelin bu yasayı ivedilikle çıkarın. Ormanlardan elinizi çekin. Ormanları gerçek sahibi olan orman köylülerine verin. Ormanlarımızı onlar korusun. Siz nasılsa hazine garantili işlerden her ay paranızı tıkır tıkır alıyorsunuz. Hem de döviz olarak. Ne diyeyim? Yakanlar, yakılmasına sebep olanlar, ormanlarda can veren tüm canlılar gibi onlar da yanmanın acısını yaşasınlar. Rifat Serdaroğlu.